Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Bugün emekli sayıları üzerinde konuşacağız ve yarın size önemli birkaç bilgi aktaracağım ek atamalarla ilgili. Bugün ama daha netleşmeden herhangi bir bilgi vermek istemiyorum. Daha da duyumlarımızın artmasını, dallanıp budaklanmasını bekliyoruz arkadaşlar. Birkaç konu var çünkü. Ama bugün emekli olacak öğretmen sayılarıyla ilgili konuşabiliriz. Arkadaşlarımızın derlemiş olduğu bir takım emekli olacak sayılar var. Burada arkadaşlar önemli olan bu yıl kaç kişinin emekli olacağı. Çünkü verilerde yüksek bir miktarda emekliliğe ayrılacakların sayısı ortaya çıkıyor. Devlet okullarında yaklaşık 40 bin öğretmenin EYT kapsamında emeklilik hakkı kazanacağı belirtiliyor. Bu sadece EYT kapsamında emekliliğe hak kazanan öğretmenlerin sayısı. 90 bin emekliliğe hak kazanmış öğretmen bulunmakta hali hazırda. Yani bunların ikisi birleştiğinde 130 bin lira dayanan bir emekli öğretmen sayısı ortaya çıkıyor. Yani emekli olacak öğretmen sayısı ortaya çıkmış oluyor. Fakat bunların hepsi tabii ki de emekli olmuyor. Sıkıntı burada başlıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü maddi kayıba uğradığı için öğretmenler emekli olduklarında emekli maaşları düşük olduğundan dolayı ve uzman ve baş öğretmenlik gibi maaşlara katkısı olan sistemin getirilmesi emekliliği ertelemeye neden oluyor öğretmenlerde. Yani emekliliklerini öğretmenler maaş artışından dolayı arkadaşlar erteliyorlar. O yüzden dolayı şu andaki verilere göre 25 bin öğretmenin emekli olması bekleniyor. Hali hazırda 25 bin öğretmenin emekli olması bekleniyor. Elde edilen sayılar şu şekilde emekliliğe dair. Dediğimiz gibi sınıf öğretmenliği 4500 civarında. Bunların arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Eksiği vardır, fazlası yoktur. Yani fazlası da olabilir. Çünkü ulaşılamayan veriler, analizler var. Din kültürü 3000 civarı. Dediğim gibi eksiği vardır, fazlası yoktur. Daha da artabilir. Çünkü dediğimiz gibi arkadaşlarımız bunları oluştururken ulaşamadıkları bazı iller, ilçeler, veriler olmakta. Kaba taslak yüzdelik olarak yüksek bir dilimden bahsetmek gerekirsek bu şekilde olması öngörülüyor. Ama fazlası da olabilir. İngilizce 2200 civarı. İlköğretim matematik 1800 civarı. Türkçe 2000 civarı. Okul öncesi 1800 civarı. Sosyal bilgiler 900 civarı. Beden eğitimi 900 civarında emekli olacak öğretmen sayısı şu anda beklenmekte. Dilekçelerini vermiş bulunmakta. Tabii ki de emekliliğe hak kazanmış öğretmen sayısı bir hayli fazla. 150 binlere dayanmış durumda. Ama dediğimiz gibi bunun sadece 25-30 bin civarında bir öğretmenin emekli olması bekleniyor. Bunda da dediğim gibi arkadaşlarımız sormuşlar. Uzman ve baş öğretmenliğin verilmesi, yani 3 ila 5 bin lira arasında bir maaş artışı öğretmenlik yapmayı cazip kılıyor. Çünkü emekli olduklarında yarı yarıya maaşları düşeceğinden dolayı, bu hayat telaşından dolayı öğretmenler emekli olmak istemiyorlar. Bunun sebeplerinden birisi de bu arkadaşlar. Çünkü geçen yıl Mahmut Özer'in de şöyle bir açıklaması vardı. 90 bin, 100 binlere dayanan emekliliği hak etmiş öğretmenimiz var. Fakat bu öğretmenlerimizin hepsinin emekli olmasını beklemiyoruz demişti. O yüzden dolayı da bu denli büyük ölçüde öğretmen ihtiyacımız olmayacak şeklinde demeçler vermişti. Ki nitekim de o şekilde olmuştu. Çünkü bunların analizi yapılıyor arkadaşlar. Verileri il, ilçe milli eğitimlerden çekiliyor ve analiz yapılıyor daha sonra bakanlıkta.
O yüzden yani diğer branşlarla ilgili de emekli sayılarını vermeye devam edeceğim. Yarın da önemli birkaç gelişmeden sizlere bahsedeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.